Yok abi yok. Değil Arif. Feriştahı gelse ki kendisini tanırım yapamaz abi.
Abi sen Arif'i tanıyamamışsın. Yani Arif için bu işler çok basit. Leblebi gibi. Kesin yapar.
Ben yapamaz diyorum.
Ben de yapar diyorum.
Var mısın iddiasına?
Yokum.
Güzel. İddia şu.
Ne?
Ne?
Nasıl yani? Yokum mu dedi abi?
Yok abi. İddiaya girerim yokum dememiştir.
Aynen öyle dedim abi. Yokum, tamam mı? Bundan sonra da iddiaya falan girmiyorum. Bıraktım.
Allah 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 Allah. Ne oluyor ya? Arif. Abi sen iyi misin? Yani tu bismillah. Demin dediğin doğru muydu abi? Ben iddiaya yokum dedin.
Abi bagajda çok oksijensiz kaldı bu.
Vay be. Kardeşim seni Yunanistan mı çarptı ya? Yoksa yaban eller mi bozdu?
Arif'im neyin var ya?
Kurban olayım ya. Ey iddialar kralı. Yedi cihana nam salmış büyük Arif değil misin sen ya? Biz yanlış mı geldik?
Ah. Ah be Arif dedik, delikanlı dedik, iddialar kralı dedik. Adam çıt çıt çıktı iyi mi?
Çıt çıtsın sen oğlum. Çıt çıt.
Ha, çıt çıt değilim ben. O kadar da yaparım herhalde.
Güzel.
Arif.
O zaman Arif'im iddia şu. Bu gece kızların odasına dalamazsın.
Evet abi. Dalıp da içeri girip çiçek. Çiçek veremezsin abi.
Dalarım. Veririm de.
Tamam o zaman. Bu akşam görüşürüz abi.
Görüşmek üzere Arif'ciğim.
Kendine iyi bak. Hadi.
Abi benim yatağım ya.
Abi git. Telefon burada ya. Rüya falan merak
Ya herifler yine ayaküstü iddiayı kilitlediler ya.
Katerina'nın gözler bende.
İddiaya girdiğimi ya Melek öğrenirse?
Git o tarafa.
Yastık.
İddiaya girersem concon olacağım. Girmezsem çıt çıt olacağım.
Gözler bende.
Bu seferlik de mi concon olsam acaba?
Arif, kimseyle iddiaya falan girmiyorsun değil mi? Bak söz verdin, unutma.
Rahat ol.
Arif, bu akşam kızların odasına giriyorsun. İddiayı unutmadın değil mi?
Rahat ol.
Pikaçu, abi sen kesin yanlış ata oynamışsın ya. Arif var ya Arif, iddiaların kralıdır ha. <laughs>
Hadi koçis görelim seni.
Ben hala yapamaz diyorum abi. Arif çıt çıt diyorum, çıt çıt.
Tamam be. Göreceğiz bakalım kim çıt çıt.
Hadi, hadi be.
Koçis be, helal be kardeşim benim, yürü
Yürü be oğlum.
Vallahi
Yürü budur be.
be.
tebrik ediyorum be. Gel sarılayım bak o. <laughs> Lan ne gitti be?
Beyler. Gidemiyorum.
Nasıl ya? Oğlum çıt çıt mısın lan sen? Hemen çiçeği verip çıkacaksın ya.
Ya abi. Ya çıplaklarsa?
<laughs> Ya çıplaklarsa diyor abi. Oğlum işin zevki burada zaten, zevki burada. Hem alırsın bu fotoğraf makinesini.
Çat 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 resimlerini çekersin abicim ya.
Sonra da şantaj yaparız.
Şş beyler, bu fotoğraf makinesi falan hoş değil, olmaz olmaz.
<laughs> Atladı sazan. <laughs>
Nazar. <laughs>
Bana da mı lolo lan ha?
Tamam ben gidiyorum.
Gidemiyorum.
Haydi.
Ama yani.
Ya beyler bir istirhamım olacak. En azından biriniz gidip Meleği odadan çıkarsa olur mu?
Nasıl yani?
Ya abi şimdi el kızı güven olmaz. Bir de karşı grupta gider bizi ispiyonlar, ondan sonra Afet Hoca ile uğraş. Bedava eğlencemizden olmayalım.
Ha, elin kızı diyorsun yani. Ona bakarsan Ortega'nın ex aşkı da karşı tarafta. Nasıl olacak? Hadi abi dal dal, kıvırmak yok.
Tamam gideyim ben gidiyorum.
Hadi hadi.
Çıt çıt Arif, çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif, çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Ulan Arif'i çekeriz, Arif'i. Geldim. Çıt çıt Arif. Hadi hadi. Yürü, güveniyoruz sana. Hadi koçum yürü. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif, çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif, çıt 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 Arif. Çıt çıt Arif, çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif, çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif, çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif. Çıt çıt Arif.
Kızlar, yakışıklınız geldi.
Gel bakalım yakışıklı.
Aa, Afet Hoca.
Hoca nerede?
Öğretmenim, o değil de kızlar nerede?
Kızlar?
Kızlar Atılganla Ergen. Öğretmenim, biz çocuklar şimdi yeni gelince böyle sürekli ezdik kızlar falan dedik, böyle çocuklar üzüldü. Ben dedim ki gideyim gönüllerini alayım, çiçekle gidersem her şeyi toparlarız, gerginlik bitsin diye hemen ben onların odasını buldum.
Aa, olmaz, bir dakika. Bizim de seninle beraber gelmemiz lazım.
Olur mu öğretmenim, siz niye zahmet edeceksiniz canım? İş mi canım? Ben hallederim öğretmenim, hayret bir şey ya.
Olmaz, böyle bir olaya bizim de şahit olmamız lazım.
Öğretmenim ben hiç sizi uykunuzdan etmiyorum. Bu işi sabaha bırakıyorum ve kendim hallediyorum, ben gidiyorum.
Olmaz, bugünün işi yarına kalmaz değil mi Bahar'cığım?
Kesinlikle Afet Hanım. Ayrıca bu güzel davranışın için seni tebrik ediyorum Arif'ciğim. Aferin.
Hadi bakalım düş önümüze. Bravo. Kalk, kalk, kalk. Hadi. Aferin. Aferin.
Ya öğretmenim yarına bıraksaydık, bakın olmayacak bu böyle çiçek.
Koridorlarda konuşup durma, herkes uyanacak şimdi.
Öğretmenim yapmayın, ben böyle rezil olurum bu iş... Buyurun, rezil oldum, sağ olun öğretmenim.
Hayırdır öğretmenim, bir sorun mu var?
Sana ne? Sana ne? Sorun varsa sana ne? Sen gece gece ne dolaşıyorsun koridorda?
Arkadaşlarının da bu güzel olayı öğrenme hakkı yok mu?
Yok. Öğretmenim yok, daha neler yani, ben zaten duygusal bir insanım. Bana bu kadar yükleme yapmayın, ben kaldıramayabilirim, sağ olun.
Kızlar, arkadaşınız Arif yeni arkadaşlarınızdan özür dilemek istiyor.
Ah canım, bak çiçek de almış.
Sağ ol ya. Gamze!
Aa, gel Orhan, ne oldu senin yüzüne oğlum?
Odada küçük bir operasyon geçirdim öğretmenim.
Ha, Atılgan gel çocuğum.
Buradayım öğretmenim.
Ha, şimdi efendim size bir şey söyleyeceğim. Arif arkadaşınız sizden özür dilemek istiyor. Sizinle barışmak istiyor. Onun için size çiçek vermek istiyor.
Özür dilemek istiyor. Öğretmenim Arif özür dilemez, bir yanlışlık olmalı.
Aa, niye ki? Bak şu çocuğun bu yüz... Aa bak bu ne kadar canım sıkıldı şimdi. Özür dilemek istiyor, sizinle barışmak istiyor. Çocuğum desene sen de.
Öğretmenim bunlar sizi de kandırmış olmasın yoksa?
Aa bak buna üzülüyorum ben artık. Arif özür dile de çocuğum, anlat kendini.
Hadi canım, hadi.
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 Arkadaşlar, ben aslında bu çiçeği böyle porseleniyle birlikte direkt böyle size yedirmek için aldım ama özür dilerim. Buyurun, bu da temsili.
Arif, ben öpeceğim.
Yok be abi, yanlış görmüşsündür. Bizim törpünün Atılgan'la ne işi olabilir ki?
Ya Kerem, manyak mısın abi sen ya? Abicim Yunanistan'dayız, Yunanistan'da. Hem Türkçe konuşup hem de törpü ve Atılgan'a benzeyen kaç kişi görebilirim ben?
Yok be abi. Ya bence bizim gruptan kimse böyle bir adilik, böyle bir kepazelik yapmaz. Değil mi Arif'im? Ha. Ne oldu? Bugün hiç topa girmiyorsun. İddiayı kaybettin diye mi üzülüyorsun çıt çıt?
Ya yok be oğlum, ilk defa mı kaybediyoruz ya? Oğlum o yeni bebeler var ya, onların benimle öyle dalga geçmesi bana çok koydu, tamam mı? Görmediniz mi lan? Oğlum içime işledi resmen.
Merak etme. Ben o bebelere ne yapacağımızı çok iyi biliyorum.
Vay. Çakal kardeşim, bu sefer ne yapıyoruz en incesinden?
Dur abi, hiç aceleye mahal yok. Önce bir kahvaltıya insinler, ondan sonra.
Kahvaltı mı? Profesör? Yoksa beyaz peynirlerine zehir mi şırınga edeceksin ha?
Ne beyaz peynirlerine zehir şırınga edeceğim abi. Bize daha akıllıca intikamlar yakışır. Öyle değil mi Kopil'im?
Güzel.
Hadi beyler, hadi gidelim bakalım odadan çıkmışlar mı? Hadi yürü.
Hadi hadi.
Nerede benim ayakkabılarım?
Arif, hadi abi uyuyorsun hala ya. Kalk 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 kalk.
Heh.
Televizyonu kapat, televizyonu kapat.
Oo.
Kapattık be. Hadi gönülsüz hadi hadi.
Aman.
Kapı kapalı. Nasıl ya? İçeri mi girecektik? Plan öyle miydi?
Evet Kopil, içeri girmemiz lazımdı. Plan öyleydi.
Ne sıkıntı yapıyorsunuz ya? Açarız oğlum.
Vallahi Arif'im yine bir kapı yine sen. Hakikaten bravo. Yani Arsène Lupin gibi oldun be abi.
Esprilerim bittiyse kapıyı açacağım. Şşş, tamam tamam.
Pes. Hakikaten pes. Eh be MacGyver. Çıt çıt oğlum.
Yürü yürü hadi çıt çıt sen de gir içeri.
Anneciğim daha ne var ne yok? Ya biz iyiyiz işte, verdik kendimizi Yunanistanlara. Gris bris, sirtakilerimizi yapıyoruz, coşuyoruz, eğleniyoruz ya. <laughs>
Beyhan teyzemle Hasan amcamın ellerinden öpüyorum. Çok selam.
Aynen.
Çocuklar çok selam söylüyorlar, bonsoir diyorlar. <laughs> Ya anne ya, iyi ya, çok yazmaz. Aslında hiç yazmıyor ya. Beleş bu telefon, beleş. Bütçeyi zorlamıyor. <laughs>
Şş, oğlum hadi lan daha süzmeyi falan arayacağız hadi.
Yok yok, babaannemi arayacağım senden sonra. Çok selamlar söylerim selamlarını. Tabii öpüyorum anne. Ya bir şey daha soracağım ya. Bu Zidane futbolu bırakmış. Nasıl olacak? Tarıma yönelmiş bu.
Konuş konuş, girsin girsin konuş.
Oh.
Konuş abi.
Ne yapıyorsun başka?
Beyler oğlum bu gezi çok süper oldu ha.
Asıl bu çömezler faturalarını görünce daha süperli olacak ha. <laughs>
Şş beyler, fikir benden çıktı ama çocukların oda telefonundan çok konuştuk. Faturayı ödeyemeyecekler.
İyi de abicim zaten bizim de istediğimiz bu. Abi aşağı inecekler, ödeyemeyecekleri çok yüklü bir fatura. Ve biz de suratlarına bakıp bayağı bir eğleneceğiz. <laughs>
Eğleneceğiz de abi. Bu çömezlerin yanında o kadar para var mıdır sizce?
Ya oğlum saçmalama ya. Biz de onu istiyoruz zaten. Oğlum bunlar ödeyemesin ki. Biz de bunları burada rehin bırakıp gidelim.
Gülsünler gülsünler. Ama son gülen iyi gülecek.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz bunlara çok insafsızlık etmedik mi?
Ergen, oğlum az bile yaptık. Yani bugüne kadar bizle nasıl dalga geçtilerse 10 mislini onlara ödeteceğiz.
Doğru. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Bunlar resepsiyona indiklerinde odalarının faturalarını gördükleri zaman suratlarının alacağı ifadeyi çok merak ediyorum.
Vallahi ben onu bilmem de ben o sahneyi izlerken böyle elime patlamış mısırımı alacağım, tek tek atacağım ağzıma.
O patlamış mısır olayına girmesek. Çünkü gülerken boğazına kaçacak patlamış mısır, sonra bir problem çıkacak. Biz ilk başta gülelim, sonra patlamış mısır yiyelim. Sonra bir yerlere gideriz.
<laughs> Doğru söze ne denir?
Minibar borcu varmış.
Minibar olamaz ki, biz minibara elimizi sürmedik.
509 numaralı odada kalan öğrencilerin minibarları bomboş.
Bizim oda.
Öğretmenim kesin yanlışınız var. Çünkü biz dolabın kapağını bile açmadık. Yanlış.
Öğretmenim ben bu sabileri yıllar yılı tanırım. Yukarıda Allah var.
Sus, kesin sesinizi. Size 50 kere tembih ettim, o mini bara el sürülmeyecek, içinden hiçbir şey kullanılmayacak diye. Ödeyeceğiz senin
Ayıp ayıp. Bu yedi.
Afet Hanım bir de 504 numarada kalan öğrencilerin yüklü miktarda telefon borcu var.
Ay bu çocuklar hakikaten beni öldürecekler Bahar.
Öğretmenim. Öğretmenim biz gerçekten kimseyle telefonla konuşmadık.
Öğretmenim ben aramadım. Hakikaten kuru iftira atıyorlar. Kimse konuşmadı burada.
Kes diyorum. Gayet iyi anlaşılıyor ki bazı arkadaşlar bazı arkadaşların odasına girerek yaptılar bu işi. Ben şimdi bu hesabı ödüyorum. Fakat bu hesabın hesabını dönüşte size soracağım, bunu unutmayın. Göreceksiniz.
Size müstahak buraya geldi yeter. Rezil Be.
Sivilce surat. O ne? Sivilce surat.
Gel öde. Gel.
Tamam. No money, no problem. Apomena.
Aa, yok katiyen. Ay ne olur katiyen, katiyen böyle bir şey.
Siz nasıl diyor, helal olsun.
Vay vay helal be.
Bittim abla. Bitirdi beni bu Yunanistan. Ne aldın Selanik'ten? Apartman mı? Ah bir de öğretmen maaşı yetmez diye söylenirsin.
Söylenme, söylenme iki tane çanta taşıyorsun diye. Fakat şaka maka ben de yorulmuşum biliyor musun Kerem? Valla belim ağrıyor. Boşuna dememişler evcezim, evcezim. Sen bilirsin benim halcezim. Anahtar bu doğru girmiyor.
Ver abla ver, ben açarım ver.
Ay, yorgunluktan açamıyorum ben herhalde, açmıyorum.
Ay. Allah. Niye girmiyor bu buraya?
Ya dedim.
Allah Allah.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Ne? Ne demek bu evi biz tuttuk?
Şu demek oluyor hanımefendi. Bu evde geçici bir süre oturmak üzere para ödedik, her ayda ödeyeceğiz.
Ev tutmanın ne demek olduğunu biliyorum efendim, ben onu sormadım.
Burası bizim evimiz.
Nasıl ya, olur mu öyle bir saçmalık?
Olur efendim, insanın böyle Ürperi Hanım gibi bir ev sahibi olursa olur. Bir dakika yürü sen gel.
Bir dakika, bir dakika hanımefendi.
Başkasının evine nasıl girebilirsiniz?
Ay başkasının evi değil burası, bizim evimiz. Bir dakika ben ispatlayacağım. Gel çocuğum, bir dakika.
Bir saniye abi, bir müsaade edin.
Evet bir dakika. Şimdi. Ah, bir dakika. Eğer bu ev boş olsa, bu hazır kızarmaya hazır sigara böreği niye olsun bu evde?
Ha, hem. Bak abla benim yarım yenmiş elmam da burada.
Sen niye yarım yenmiş elmaları saklıyorsun böyle?
Abla şimdi bunun sırası mı? Bak ne güzel. Bu evde yaşadığımızı ispatladı değil mi?
Vallahi bize de garip geldi hanımefendi. Ev sahibine de dedik ama.
Ama?
Her şeyi öyle bırakıp kaçtığınızı söyledi.
Biz mi kaçmışız?
Evet siz. O kadar borç takmışlar ki utançlarından sınırı geçmişler. Ta Yunanistan'a kaçtılar dedi.
Ay biz mi kaçmışız?
Efendim burası bizim evimiz ve öyle kalacak.
Dünya kadar depozito ödedik hanımefendi.
Ben ne yapayım efendim? Ben ne yapabilirim ki acaba? Ürperi Hanım.
Yanlış kapı. Çok çok yanlış bir kapı. Çok çok.
Ürperi Hanım açın kapıyı yoksa çok fena olur.
Demek döndünüz Afet Hanım. Demek yüzünüz dönmeye tuttu. Pes yani. Ev sahibine onca borcu takıp kaçın. Ondan sonra dandan kapıya dayanın. Ve ondan sonra da yani...
Siz benim muhatabım değilsiniz.
Abi bir dakika, ben sizi dinliyordum. Ben
Hoş geldiniz Afet Hanım.
Keşke efendim hoş gelseydi. Keşke hoş gelseydi.
Anlayamadım.
Ay sen yeni uçuştan geldin, yorgunsun, git yat Metin. Afet Hanım'ın komşuculuk oynayası gelmiş, ben oynarım kendisiyle, git yat.
Ürperi bir dakika.
Efendim size bir şey sormak istiyorum. Siz bu arkadaşları tanıyor musunuz?
Hayır, ilk defa görüyorum.
Tahmin ettiğim gibi bu arkadaşlar sizin yeni kiracınız.
Ne?
Ya yok canım, ne yenisi, dinleme sen Metin.
Ürperi.
Efendim biz yurt dışındayken, muhtemelen siz de yurt dışında uçuştayken bu sevgili eşiniz Ürperi Hanım bizim evimizi bu arkadaşlara kiraya vermiş.
Nasıl yani?
Evet yani bu bir de yetmezmiş gibi borç takıp Yunanistan'a kaçtı demiş.
Ürperi.
Aa nasıl tozlanmış buralar, benim birden toz alasım geldi, gideyim ben.
Hiçbir yere gitmiyorsun Ürperi. Nedir bu durum?
Ama biz dünya kadar para verdik.
Dünya kadar para mı? Şimdi anlıyorum anneden gelen paraların sebebini.
Ya Metin bak, açıklayabilirim ben.
Ürperi hiçbir şey açıklamıyorsun. Önce bu arkadaşlarımızın parasını iade ediyoruz. Sizlerden çok çok özür dilerim. Hele sizden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. Sen de özür dile Ürperi.
Ya özür dilerim ama siz de haber vermeden gitmeseydiniz.
Ne haber vereceğim, rapor mu vereceğim hayatımla ilgili ben size?
Çok haklısınız Afet Hanım. Öde paraların gerisini.
Rüyaya aldığım hediyeyi de yanıma aldığım zaman hazırım demektir. Nerede bunlar? Heh, işte burada. Bu da Melina'nın bana aldığı hediye. İçinde ne var acaba ya? Ucundan açıp baksam mı? Yok ama doğum gününe kadar açmayacağıma söz verdim. Delikanlı verdiği sözde durur değil mi? Evet. Nereye koyayım, nereye saklayayım bu hediyeyi? Koyayım. Bu hediyeyi görünce rüyanın yelkenleri suya inecek. Aklımı seveyim be. <laughs> Evet, hadi hazırız artık. Günaydın. Bir günaydın bile yok mu?
Ben hak edene selam veririm Kerem.
Ben hak etmemek için ne yaptım?
Ne yaptın? Daha ne Yapacaksın. Bana yalan söyledin. Ankara'ya gidiyorum dedin, Yunanistan'a gittin.
Sor bakalım hayatım, niye yaptım?
Bana hayatım deme Kerem.
Tamam peki rüya olarak sor bakalım niye yaptım?
Niye yaptın?
Çünkü Yunanistan'a gidiyorum desem sen kuruntu yapacaktın. Sağ salim gitti mi öldü mü kaldı mı diye. Yurt dışı bu, uzak mesafe. Sen gidince ben delireceğim mesela. O yüzden Ankara dedim.
Ben nereye gidince delireceksin anlamadım.
Canım sen sefere gitmeyecek misin? Ben de o zaman evimizde meraktan dört dönüyor olacağım. Şimdi nerede acaba? Acıktı mı? Susadı mı? Yiyecek bir şeyler bulabildi mi diye merak edeceğim. Sen bunları yaşama istedim.
Evimizde mi dört döneceksin?
Evet. Sen kaptan olduğunda biz evlenmiş olmayacak mıyız?
Olacak mıyız?
Olmamamız için bir neden var mı?
Bilmem.
Bence yok. Bütün Yunanistan gezisi boyunca hep seni düşündüm. Dünyanın en güzel sevgilisine, dünyanın en güzel hediyesini aldım.
Teşekkür ederim.
Etme. Teşekkür etme. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Bu senin hakkın. İnsan hakkı olan bir şey için asla teşekkür etmez.
Kerem! Bu ne? Bu mu benim hak ettiğim hediye?
Bu Melina bu da ben şey olmuş bu. Şimdi karışmış hediyeler karışmış. Herkesle aynı fotoğrafı çektirdik biz. Gerçekten bak.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Kerem? Bir daha beni arama.
Ya hayatım bak açıklayabilirim gel. Ne salak adamım ben ya. Ruhi ile yan yana dura dura ona benzedik ya. Fotoğraf da düştü ha. Of. Melina'nın bana aldığı hediyeyi ben gidip Rüya'ya vermeyeyim mi?
Abi ne yaptı peki en agresifinden?
Ne yapacak abi? Hediyeyi kafama geçirdi.
Eh be abi. Senin bir tek çölde kutup ayısına rastlamadın kaldı ha. Evden paketi yaptılar. Denize atıldın. Hediyeleri karıştırdın. Hayatımı yazsam film olur be.
Vallahi doğru söylüyorsun. Dizimizi süper olurdu ha.